Dostlar, kanalıma, yoluma hoş geldiniz. Gezgin Şef Birol. Arkadaşlar, Amasya'dan çıktık. Çok güzel videolar çektim. İki tane video çıktı orada. Ee, şu an Sivas'a geldim. Şöyle arkamda gördüğünüz gibi Çifte Minare'deyiz. Meydandayız. Harika bir yer. Güzel. Yani ufak ufak bir yerleri gezeceğiz. Buranın yöresel yemeklerini tanıtacağım. Sivas'ı gezeceğiz, dolaşacağız. Böyle yani. İnşallah güzel bir video olur. Hepimiz hep beraber eğleniriz. Haydi başlayalım. Dostlar, burası Çifte Minare'nin içi. Burası medrese, eskilerden kalma. Şöyle göründüğü gibi ama şu an tabii ki harabe olmuş. Şöyle dışarı doğru çıkalım. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Limonata satıyoruz abi.
Kaç para limonata?
Abi yirmiye var, kırka var, altmışa var.
E, okul yok mu?
Okulumuz için satıyoruz zaten.
Okul için. <laughs> e,
Evet, yazın çalışıp kışın e, harcıyoruz.
adın ne? Kaça gidiyorsun?
İbrahim.
Kaça gidiyorsun?
İbrahim sekize gidiyorum.
sekiz. E, son sınıf değil mi?
Evet, son.
Sonra ortaokul mu başlayacak?
Yok, lise baş.
Ha, lise, daha sekiz yıl lise doğru.
Evet.
İyi, o zaman bir küçük bir limonata alayım ben size.
Küçük boy.
Ha, küçük olsun. Limonu sen, sen mi yapıyorsun?
Evet.
E, arkadaşlar şöyle limonata aldım, yirmi lira.
YouTube kanalım var abi.
Gerçekten soğuk, güzel. Harika. Limondan mı yapıyorsunuz?
Evet, gerçekten.
E, limon da çok pahalandı.
Evet.
E, olsun değil mi? Ne yapacaksın?
Adı ne abi YouTube kanalının?
Gezgin Şef Birol. Hava sıcak gerçekten.
Bu ismi ne buranın?
Çifte minare.
Bu medresemiş mi eskiden? Okulmuş mu?
Yok. E, namaz kılma yeri.
Ha, cami.
Cami aynen. Yetki neydi abi?
Medrese karşısı galiba. Değil mi?
Ha, evet.
Medrese karşısı değil mi?
Aynen. Çifte minare diye geçiyor.
Gezgin Şef Birol. Evet dostlar, şöyle minareye de girelim. Medrese burasıymış esas. Bakalım içerisi nasıl. Şöyle gene turistler için alışveriş yerleri yapmışlar. İncik, boncuk, kupa, değişik değişik oyuncaklar. Şöyle gördüğünüz gibi havuz başı var. Böyle serinleyebilirsiniz. Şöyle bakırcılar var. Abi bu yumurtalık ne kadardı? Şey yumurta. beş yüz. beş yüz lira. Serinlemek için buraya gelmek lazım. Arkadaşlar gezerken İzzettin K. K. Yavuş Türbesi yazıyor. İçeride zaten şöyle bir göstereyim. Şöyle bir yer. Şöyle iyilere giriyoruz içeri. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle yatırlarımız burada. Şöyle ailece yatıyorlar herhalde. Tahminim öyle. Güzel çiniden yapmışlar hakikaten. Harika bir desen, güzel bir, yani duamızı edeceğiz şimdi. Bir Fatiha okuyalım. Evet, burayı da gösterdik size. Çifte minare ve medresesi. Şimdi dışarı falan çıkıyoruz buradan.
Yanımdan uzaklaşma.
Evet dostlar, şeye geldik hemen. Şifai Medresesi. Bir içeri bakalım, şifa var mı, ne var ne yok içeride. Ben de çok merak ediyorum. Şifaiye Medresesi diye geçiyor. Ama gene burayı kahve yapmışlar. Evet, şöyle bizi Türk bayrağı karşılıyor. Dostlar, Şifaiye Medresesi'ne girdik. Altını komple kahve yapmışlar. Hani herhangi bir eser yok görmek için. Turistlere şey olsun diye yani kafe yapmışlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle camiye geldik. Burası da Kale Cami. Eğer içerisi müsaitse bir göstereyim. Evet dostlar, Kale Camii'ye girdik. Şöyle insanları rahatsız etmeden şöyle tek kubbeli harika bir yer.
Evet dostlar, camiyi de gezdik. Kale Camii. Fazla rahatsız etmeyeyim dedim. İnsanlar namaz kılıyor. Küçük bir cami. Güzel yani. Harika bir cami. Şöyle son kez göstereyim meydanı. Şöyle meydanı gezdik, dolaştık. Cami burada. Çifte minare arkada hemen. Şöyle dolaşalım. Şimdi arkadaşlar Atatürk'ün Sivas Kongresi yaptığı bina. Şimdi içeri sokarlarsa hem de bir çekim yaparız, gösteririm size. Haydi girelim şöyle. Evet dostlar, içeri girdik. Güzel bir çekim yapacağız. Cumhuriyet dönemi yapılan şöyle aletler, müzik aletleri hepsi burada bakın. Kanunundan tut, tamburusundan tut, kemanından tut, sazından tut, her şey burada. Şöyle davullar burada. Samsun'a, şey, e, Sivas'a gelirseniz burada böyle burayı gezebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir fayton, fayton var. Hakikaten çok güzelmiş yani. Evet. Arkadaşlar bu da tipik bir e, Sivas evi. Böyle gramofon var. Teyzem oturuyor. Koltukları gördüğünüz gibi böyle aynalı maynalı. Gerçekten çok güzel yapılmış. Hoşuma gitti. Tipik bir Sivas evleri, evi diyeyim yani. Odası. Her şeyi var. Bu odada Kuvayi Milliye'nin e, mücadele ettiği silahlar, odası, şey, evraklar böyle anlatılıyor sevgili dostlar. Bakın kılıçlar var. Ta çok eski bunlar ya. Şöyle bir odaya daha girdik. Mustafa Kemal Paşa'nın tarihi yolculuğu seramik haritası bu. Şurada göründüğü gibi. Şu mavi çizgiler. Bakın. Evet, bu da göründüğü gibi Sivas Kongresi'nde oturan e, delegeler. Evet dostlar, bunu herkes bilir. Bu yangın itfaiye pompası. Şöyle göründüğü gibi. Basım yayın burada. Şöyle o yıllar bunlarla basıyorlarmış. Aletlerle gördüğünüz gibi. Evet. İdare-i Milliyet gazetesiymiş. Gazeteyi bunda basıyorlarmış arkadaşlar. O zamanki cemiyetle. Şöyle bir de yemekhanesi varmış.
Evet dostlar, burası da Sivas Lisesi. O zamanlar okuyan çocuklar gördüğünüz gibi askeri kıyafetli. Hemen şurada da yazıyor zaten. Harika yani. Şöyle. Evet, ikinci kata çıktık. Şimdi bir bakalım neler var. Sivas'la ilgili ilk adım. Şöyle girelim bakalım. Atatürk'ümüz burada gördüğünüz gibi. İlk adımı atmış burada gözüküyor. iki Eylül bin dokuz yüz on dokuz Atatürk'ün Sivas'ta gelişini karşılayan temsili Sivas ahalisi. İşte burası. Evet, burası da silah odası. Bir bakalım hangi marka silahlar var. Böyle altı patlar var. Herhalde Türk yapımı. Şöyle var eski toplu tabancalar. Pirinç kay-, e, kakmalı kaburlar. Kaburlar ne, ne, neyse. Şöyle kamalar var, kılıç gibi. Evet, şöyle de tüfeklerden başlayalım. Şöyle kılıçlardan, tüfeklerden. Harika. Şöyle. Hakikaten Kırıkkale galiba bunlar. Sevgili dostlar, gerçekten silahlar muhteşem. Hepsi antika olmuş yani gördüğünüz gibi. Kırıkkale'sinden tut. Yani bir sürü tabanca var. Şöyle Amerikan tipi de var bakın şu. Kovboy filmlerinde böyle bir alttan sürgülü şey, cart çurt yapıyor böyle. Harika bir tüfek onlar. Kamalar var. Şöyle herhalde Osmanlı'dan kalma bu kılıçlı kalkanlı da Cumhuriyet dönemi Sivas yöresel kıyafetleri. Böyle kızlarımız o zamanki devirde bunları giyermiş. Şöyle şöyle göstereyim yani harika. Çok güzel bellikleri falan gümüşten. Şu çok güzel ya, şu tüylü gibi bir yaklaştırayım bakın görün. Evet. Şu güzel olmuş. Evet. Böyle. Bu odayı da milli mücadele milli mücadele esnasında yardım eden köylüler. Şöyle gördüğünüz gibi kanunun üstünde üç tane ablamız böyle savaşa yardım ediyorlar. bin dokuz yüz on beş. Harika. Şöyle takınyalar, gümüş kaplama sanki. Gümüş herhalde. Gümüş bunlar. Evet. Çoğu gümüşten. Bakın. Burada da kurşunluk var. Bele takılan. Şimdi arkadaşlar biz salona daha girdik. Burası kongre salonu. Bakın gördüğünüz gibi Dereler, delegeler burada oturuyor şöyle. Karşıda zaten resmi var. Tavan bir harika. Orijinal böyle duruyor. Hepsinin resmi var, ismi yazılı. Geldiğiniz zaman Atatürk şurada oturmuş. Atatürk'ün yeri burası. Konuşma yeri burası. Böyle harika bir oda. Şöyle. Evet dostlar, kongre salonundayız. Şöyle göstereyim. Gerçekten harika. Ee, burası bitti. Şimdi karnımız da acıktı. Güzel bir yemek yiyelim. Buranın yöresel yemekleri varmış. Sivas köftesi varmış. Bilemiyorum. Bakalım tadına nasıl olacak. Başka neler var onları da görürüz. Sevgili dostlar, bir tane oda kalmış. Onu kaçırdım. Ee, bu da Atatürk'ün kaldığı oda. Şöyle şamdanlı mamdanlı görüyorsunuz. Orada kömür yanıyor. Koltuklar bir harika. Orijinal bir oda. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz da yaklaştırayım. Görün. Atatürk'ün kaldığı oda, Sivas'tayız. Kongre merkezinde. Hayırlı uğurlu olsun. Evet dostlar, şöyle meşhur köfteciye geldik. Ali Usta değil mi? Nasılsın ustam? Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Baharat var mı bunda içinde?
Tuz var abi, et ve tuz sadece.
Tuz.
Evet.
Dana eti.
Evet, tane et abi.
Evet. Gerçekten güzel. Valla çok uzaklardan geldim.
Nerelisiniz siz abi?
İzmir.
İzmir.
Şöyle mekanda böyle. Köfteci Ahmet diye geçiyor.
Evet evet. İçinde tandırı falan var.
Evet arkadaşlar, fiyatlar bu. Şöyle göründüğü gibi. Evet usta, çok güzel gözüküyor. Epey eskisiniz galiba siz burada.
Buyur abi.
Seyyar, seyyarlıktan mı gelme?
Dedem seyyar arabadan gelme, evet.
Deden de. <laughs> Şöyle. Hayırlısı. Güzel ama birkaç yeri gezdim ama burası daha iyi yani.
Doğrudur abi.
Güzel.
Şubemiz var abi.
Ha. Evet dostlar, köftemiz geldi şöyle. Harika göz gözüküyor. Sivas köfte. Sırf tuzla yoğruluyor. Baharat falan yok içinde. Bunlar da yan, yanlar. Para falan vermiyorsunuz. Evet dostlar, köftemiz geldi. Şöyle Sivas köfte. Sadece de tuz var içinde. Evet. Şöyle ekmeği de kendileri yapıyorlar. Hemen bir tadına bakacağız. Sivas köftenin.
Şöyle. Arkadaşlar gerçekten çok lezzetli. Şöyle yanında soğanı var. Şöyle domatesi. Sevgili dostlar, gerçekten tadı, lezzeti yerinde. Bu işi biliyorlar yani. Köfte, köfte kömürde olduğu için gerçekten lezzetli. Arkadaşlar şöyle köfteyi arasına koyduk. Arasına soğan. Şöyle. Arkadaşlar şöyle pidenin arasına koydum. Soğanı da içine atıyorum. Şöyle. Güzel bir lezzet patlaması olacak. Arkadaşlar sildik, süpürdük. Lezzetli bir köfte oldu gerçekten. Şöyle ızgara kömürde, ızgarada yapıyorlar. Evet dostlar, gerçekten tat, şey, köfte güzelmiş, harika. Hoşuma gitti. En az yüz yıldan beri bu köfteyi yapıyorlarmış. Sivas köftesi. Şöyle size bir çarşıyı göstereyim. Şöyle. Burası da çarşısı, en kalabalık çarşısı. Harika bir yer. Şimdi dostlar buranın yöresel tatlıları varmış. Bir yöresel tatlılarına bakalım. Bulabilirsek buralarda. Ondan sonra onların tadına da bakalım. Evet dostlar. Sivas'ta gezerken Zeynel Abidin Arap Evliyası diye geçiyor. Peygamber Efendimizin sancaktarıymış. Buyurun. Kabri Sivas'ta. Evet.
Arkadaşlar güzel bir manava girdim. Şöyle karpuzundan tut, çileğinden tut, ejderha meyvesinden her şeyi var. Şöyle. Abi senin güzelliğin manav şey meyvelere vurmuş ya.
Yok abi, senin asaletin ya.
Hakikaten güzel yani. Üzümün kilosu ne kadardı abi?
yüz yirmi.
yüz yirmi. Aynı İzmir'de aynı. Her tarafta aynı sanki ya.
Ya aynı abi, yerinde de aynı ya.
E ne, nasıl oluyor abi?
Yerinde de aynı ya. otuz sekiz.
Aynı aynı.
Buyurun yanım.
Ee, iki kilo şeftali.
Olur ablacığım.
Arkadaşlar ejder meyvesi var, harika. Geldim Sivas köftesi.
Afiyet olsun.
Hakikat çok güzel yapıyorlarmış ya.
Evet. Hocam başardı.
İyi abi.
Hadi sana şeftali dursa.
Ha, hayırlı işler. Evet dostlar, Sivas'ı gezmeye çalışıyoruz. Şu an tatlıcının yerini belirledim. Biraz sonra gideceğiz. Şöyle bir meydana geldim. Şöyle bir havuz var meydanda. Hemen sağında bir cami. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burası Sivas. Dolaşıyordum. Bir market gibi, şarküteri gibi bir yere geldim. Harika bir köftesi var burada gördüğünüz gibi. Sivas köfte. Kilosu altı yüz elli lira. Şöyle göründüğü gibi. Abimiz yapıyor burada. Yüzünü göstermiyorum. Şöyle baharatlısı da var. Sadesi de var. Harika bir köfte. Kilosu altı yüz elli lira. Porsiyonu dört yüz elli lira veriyorlar. Mangalda yapıyorlar. Burada kilosu altı yüz elli lira. Şöyle tezgahı bir göstereyim. Şöyle kuzu butu var. Kuzu butunun kilosu pirzola bir bin lira. Gerdan beş yüz seksen lira. Kuzu kol altı yüz yirmi beş lira. Kuzu butu da altı yüz kırk lira. Tabii piyasaya göre normal yani. Şunlar da kemikli dana pirzolası. Fiyatı da ne kadar demiş? İyiymiş, beş yüz lira kilosu. Şu. Şunlar yumurtalık. Ayna yumurtalık. Bodikosu var. Hakikaten fena değil, güzel. yedi yüz on lira kilosu antrikot. Antrikot da dokuz yüz seksen lira şu. Evet dostlar, tekrardan merhaba. Şöyle bir yere geldik. Aşçıbaşı tatlıcısı hem börekçisi. Çok güzel yöresel e, tatlar var burada. Sivas'ın kalbura bastısı var. Onu yemeye geleceğiz. Şöyle bir göstereyim. Hemen yöresel bu Sivas'ın kalbura basması. Bunun içinde cevizli miydi içi? Cevizli. Bir de incir tatlısı var şöyle. Bir de e, fıstıklı hamay, hamaylı. Hamaylı tatlısı var. Onun tadına bakacağız. Afiyetle şöyle.
Evet dostlar, şimdi tadına bakalım. Aşçıbaşımızın tatlısına o kadar methettiler. Şöyle kalbura basma. Bu kalbura basma irmik oluyor değil mi içinde?
İlme yok yok.
Yok mu? Ne var? Un.
Ceviz, şerbetinde limon atıyorlar.
Un, ceviz. Hmm.
İrmik yok yani.
Yağ olarak tereyağı mı atıyorlar? Ama hafif yani. Dört tane beş tane yenir. Arkadaşlar ağzınıza aldığınız zaman böyle eriyor ağzınızda. Gerçekten hakiki. Ben de gemide yapardım bunu. Ee, söyleyivereyim. Kalbura basmayı. Güzel. Şimdi dostlar şöyle muska tatlısı Hamaiye'de geçiyor. Bir tadına bakalım. Gerçek çok hafif bir tatlı, güzel. Hani baklava gillerden. Onun gibi diyeyim. Sıra incirde. İçinde ceviz var incirin. Şöyle onun da tadına bakalım. Ceviz tatlısı da çok güzel olmuş. İçi full e, ceviz dolu. Harika. İncir tatlısının tadı gerçekten çok güzeldi. Şimdi dostlar tatlıları yedik. En güzel tatlı dediğim gibi kalbura basma en güzeli çıktı. Öbürküler de güzel. Hafif, güzel. dört beş tane yiyebilirsiniz. Evet dostlar, çarşıyı geziyoruz. Tatlımızı yedik. Sevgili dostlar, Sivas'tan şimdilik bu kadar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hepinize teşekkür ederim. Auf Wiedersehen, auf Wiederhören. Görüşmek üzere. Bye.